Yaklaşık 10 gün önce sizlerle paylaşmış olduğumuz mekandayız. Daha önce sizinle paylaştığımızda akvaponik ve hidroponik bir sistemle çiçek, sebze gibi birçok alanda üretim yapabileceğimiz bir sistemi tanıtmıştık. Şu anda o sistem 2 gün önce devreye girdi. Küçücük fidelerimiz şu anda bayağı 2 gün içerisinde çok hızlı büyüdü. Burada marullarımız var, çeşitli çiçeklerimiz var. Burayı biz demo olarak eğitim amaçlı kullanıyoruz. Ve çok basit bir sistemi var. Türkiye'de ilk biz başlattık bunu. İnşallah bu kurmuş olduğumuz sistemin eğitimini vereceğiz ve çok küçük yerlerde çok büyük hacimde sebze üretme imkanına sahip olacak çiftçilerimiz. Ve biz öncelikle bunlara eğitimini vereceğiz ama eğitimi burada vereceğiz. 4 tane tank var. O tankların içerisinde tatlı su balıkları var. O tatlı su balıklarının biriken sularını havuza veriyoruz. O havuz biraz oksijen satürasyonunu yükseltecek bir sistem kurulmuş. Havalandırma sistemi var ve karıştırıcı sistemi var. Oradan almış olduğumuz suları borularla köpüklerin altına kadar veriyoruz. Bu bir devir daim ediyor. Buradan aldığımız suyu bir daha sisteme geri aktarıyoruz. Ve bu sistem içerisinde ürettiğimiz sebzeler gerçekten de 3'te 1 zamanda, yani 45, 50, 60 gün zarfında üreyecek, büyüyecek sebze ve çiçekleri hemen 3'te 1 zaman diliminde 15-20 gün içerisinde büyümesini sağlıyor. Bu sadece zamandan kazanmak için yapılan bir sistem değil. Aynı zamanda toprak olmadığı için ve toprak olmadığı için de birçok bakteri, birçok virüs, birçok mantarın da bulaşmayacağı gerçekten de tertemiz organik sebzeler ve bitkiler yetiştirme imkanına sahip olacağız. Biz bunu demo olarak bu görmüş olduğunuz sistemi kurduk. Buradaki eğitimleri alan çiftçilerimiz, özellikle küçük bahçelere sahip kadınlarımız bu sistemi kurabilir ve bu sistemi kurduktan sonra da normal sirkülasyonun 3 katı daha hızlı sebze ve çiçek üretmeye başlayabilir ve evine de ekonomik katkı konusunda büyük bir para girdisi sağlar. Amacımız Hatay'daki kırsal kalkınmayı arttırmak, evlerimize giren ekonomik değeri çoğaltmak ve insanlarımızın refah seviyesini yükseltmek, yani kırsal kalkınma, expo, gastronomi hepsi bu havuzun içerisinde, hepsi Hatay'ın zenginliğine katkı sağlamak, turizmine katkı sağlamak, ticaretine katkı sağlamak, tabii ki kırsaldaki dar gelirli insanlarımıza da bir can suyu vermek için. Bu hidroponik sistemle yapmış olduğumuz üretim sahası. Burada küçük küçük marullarımız 2 gün önce ekilmesine rağmen çok hızlı bir şekilde büyümüş. Bu da aquaponik şekilde üretilmiş üretim sahası. Bu tamamen suyun içerisinde kök salmış bir şekilde görüyorsunuz marullarımızı. Bu su gelip geçiyor, aşağısı kuru. Görmüş olduğunuz gibi bu altta kuru, sadece su gelip geçtiği zaman suyu alıyor. İkisi de farklı sistem gibi görünse birbirine paralellik arz eden sistemler. Gerçekten de bunu biz başardığımızda Hatay başaracak. Hatay başarırsa Hatay kazanacak.